İspanya'da kızgınlar gösterilerinin sembolü haline gelen başkent Madrid'in Puerta del Sol meydanından çekiliyor. Ülkedeki ekonomik ve siyasi sistemi protesto etmek amacıyla on beş Mayıs'tan bu yana Madrid'in merkezini işgal eden göstericiler baskı altında oldukları gerekçesiyle kamplarını topluyor. Göstericiler seslerini başka yerlerden duyurmaya devam edeceklerini söylüyor.
Había mucho, mucho trabajo que hacer aquí para poder lanzar eh, la continuidad del movimiento de manera sólida y planeada, ¿no?
Hareketi planlandığı gibi eksiksiz sürdürmek için burada yapılması gereken çok iş var.
Y sobre todo crear una buena infraestructura en los barrios, crear buenas redes de comunicación para que esto pueda seguir funcionando una vez que no estemos aquí físicamente.
Özellikle çevrede altyapıyı oluşturmak, iyi iletişim ağlarını ayarlamak gibi. Böylece fiziksel olarak burada olamasak da hareket işlemeye devam eder.
Siempre da un poco de morriña, pero el futuro es la progresión del movimiento y, y este es el siguiente paso, limpiar esto, dejarlo.
Hepimiz biraz üzgünüz ancak hareketin geleceği için şimdi yapmamız gereken taşınmak ve temizlemek. Madrid'in banliyölerinde ekipler oluşturduklarını belirten protestocular hareketlerinin halen etkin olduğunu belirtti. Çoğunluğunu gençlerin oluşturduğu göstericiler ülkedeki ekonomik, siyasi ve sosyal sistemin demokratik olmadığını savunuyor.